Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. <laughs>
Ben seyirciyim. Tamam.
Evet, sen seyirci misin be?
Yo, oyuncu.
Hoş bulduk diyorsun. Neyse.
Oyuncuyuz biz.
Tamam.
Kameraman olarak konuşmamı yapayım.
Yap.
Arkadaşlar şöyle bir şey var ki Muhammed'in videosu var.
Ben nasıl yapamıyorum?
Videosunun adı da yok. Kanalı mıydı videomuz?
Evet, kanal.
Kanal.
Tamam, kanalı ne fark eder?
Yapacağım.
Kalacaksın.
Şöylelikle onun komik videolar.
Güzel.
Büyük harflerle hepsi.
Büyük harflerle komik videolar.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ben böyle bir şey yapacağım.
Onu
Şöyle stresiniz varsa onu atabilirsiniz.
Şunu yapacağım.
Kötüyseniz onu atabilirsiniz. Her şeyi onunla yapabilirsiniz adeta.
Eğer canınız sıkılıyorsa babama gelebilirsiniz.
en <laughs> Yok oğlum. Eğer biraz gülmek istiyorsanız Muhammed'e gideceksiniz. Gülümseyin. Gülün ki yüzünüze güller açılsın, değil mi oğlum?
Evet.
Muhammed en canı gönülden, en derin kalbiyle size selamları var.
Bir atasözü var.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle ha tamam da bakalım.
Ben bir şey diyeceğim. Diyeyim. Eğer benim videolarıma gelmek istiyorsanız eğer benim videoma eğer yazamıyorsanız babam yorumlar kısmına benim o linkimi atacak.
Uy. <laughs>
Video linkim.
Videolarda yorum kısmında Muhammed'in kanal linkini oradan paylaşırım. Oradan abone olabilirsiniz. Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Bekleyin.
Ne?
Videoyu anlatmadım.
Ne oldu? Yine ne oldu?
Anlatmadım. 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 Arkadaşlar karşınızda şöyle bardakları dizdim.
Karşınızda bardaklar dizdim.
Tamam.
Karşınızda bardakları dizdim. Şöyle oflayarak içine sokacaksınız.
Tamam. Hadi ödül neydi?
Ağlayacağım.
Onu ben söyleyeceğim.
Ne söyle?
Ödül neydi?
Ödül neydi?
Dur ben bakayım. Ödül neymiş?
Ben ağlayacağım.
100 TL.
2 ellik. Vay koçum benim.
O benim de dikkatli ol.
Göreceğiz koçum.
Isırırım seni.
Görürüz. Bir.
2.
2, 3, başla. Oo, bir de bir.
Bir de bir.
Muhammed bir şey atamadı. Babam bir de bir attı adeta.
Baba seninkini kullandım, bir şey olur mu?
Muhammed attı ve babam 2'de 2 etti.
Ne? Benim topumu kullandı. Hayır, topumu geri vereceksin.
Attı. Çıkart şimdi o topu
Çıkar. Çıkar.
O zaman ben beyaz ekleyeceğim.
adeta. Haberciniz kameramancın.
Ya neyse tamam öyle olsun. Ben de 2'de 2. Evet, hangisi kaldı?
Akıdı Muhammed.
Aha ben teki tek. İkimiz kaldık.
Kaç kaç?
2-2.
Sen de mi 2 tane attın?
Evet.
Tamam. Sen benim top.
Seninkini attı. Bir.
Benim topumu niye kullanmıyorsun? Ha şunu.
Gir.
Hadi. Allah.
Gidi gir. Gir.
Yine gitti.
Tıkırı atacağım. Hazırlanın.
Allah. Az kalmıştı, az kalmıştı.
Hadi başlayın.
Ben o bir şey diyeyim baba.
Ne diyeceğim oğlum? Ne diyeceksin? Yine ne diyeceksin? Yine ne diyeceksin? Allah aşkına hadi başla. 100 TL var ucunda ha.
Eğer
Eğeri meğeri ben bilmem.
<laughs> Allah.
Allah Allah Allah.
Koydum.
Hayır.
Sürpriz. Evet.
Yürü.
Dur ben göstereceğim. Çakılın kızım. İnşallah akıl.
Allah gitti 100 TL ya.
Sen bittin, ben bittin.
Gıttı gıttı gıttı.
Tamam. Gitti 100 TL.
Gitti, gitti.
Gitti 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 gitti.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Oğlum kazandı, ne yapalım? Canı sağ olsun.
100 liramı ver hemen. Hemen 100 liramı ver.
Durun kalmayın baklayın. Hadi odanızı atayım mı?
Evet.
Muhammed kazandı. Ödülü kime atacaksın? Ona atacaksın. Ben kazanmadım. Muhammed kazandı.
Anı terliyor. Anı terliyor.
Oğlum bu dede terliğidir.
<laughs>
İçinde ne var? İçinde.
Senin ödülün var. 100 TL.
Aa, kana yalnız. Ceza olarak abla babama tut.
At.
Ver lan.
Ve
Al.
Allah.
sana atmadım, haksızlık oluyor adeta.
Kime?
Sana.
Keyif.
<laughs>
Keyif.
Allah bin bereket versin. <laughs> Keyfe bak.
Otur lan, suratını görmüyorlar.
Evet, bu oyunu da Muhammed kazandı. Yapacak bir şey yok. Güle güle harca Muhammed. İyi günlerde kullan.
<laughs>
Oh.
Oğlum bak, 50 TL ile bir tane araba. Geri kalan 50 TL ile 25 TL ile araba.
Ama zam geldi, nasıl alacağınız?
Geri kalan 25 TL ile de bozdur bozdur harca. Al.
50 liraya araba yok.
Evet. Tamam. Arkadaşlar Muhammed yine kazandı. Hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Paralar kokusunu alıyor.
Muhammed'e abone olmayı unutmayın. Komik videolar.
Muhammed'in videosu da vardı, ona abone olursanız seviniriz.
Hepsi büyük.
Hadi videoda yok, kanalda değiştirdim.
100 lira kazandın. 100 lira. 100 lira.
Tamam. Hadi hoşça kalın.
100 liraya bak. Ben kazandım, bak ben kazandım.